Neden örnek gösterilecek Müslüman bir ülke yok?
Bir kere şunu çok iyi bilelim ki bugün dünyada hiçbir tane bunun örneği yok ve bunun örneğinin olmaması haşa İslam'ın bir suçu değil. Çünkü Müslümanlar çok büyük ve ağır imtihanlardan geçtiler, halen de geçmeye devam ediyorlar. Bugün dünyada Müslümanların yaşadığı ülkeler var. Müslümanların yoğunlukta olduğu ülkeler de var. Ama İslam'ın öngördüğü şekliyle yönetilen hiçbir tane ülke yok. Müslümanların inandığı değerlere uygun bir biçimde yönetim tarzında olan bir tek ülke yok. Mesela bugün bayrağında la ilahe illallah yazan ülkeleri görebilirsiniz. Sokaklarında, caddelerinde tesettürün hakim olduğu ülkeleri de görebilirsiniz. İslam'ın ceza hukukunun bazı yerlerde uygulandığına, bir miktarının uygulandığına da şahit olabilirsiniz. Ama İslam bu değil ki, İslam'ın arzuladığı yönetim tarzı böyle bir yönetim tarzı değil. Müslümanlar inandıkları değerleri hayatın her alanına hakim kılmak isterler. Mesela yönetim olduğu zaman da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize model olarak bıraktığı bir yöntem, bir model var. O modelde de 3 tane temel esas var. Eğer bir yönetimde tevhid zeminde, temelde varsa, gövdede adalet varsa, dallarda meşveret varsa o toplum İslam toplumu, o toplumun oluşturduğu yönetim de İslam yönetimidir. Yani Müslümanların yoğun olduğu, Müslümanların hakim olduğu bir yönetim toplumudur ya da bir yönetim şeklidir. Bu şekliyle bakarsanız bu yaşadığımız güzel ülke dahil olmak üzere hiçbir tarafta böyle bir hal yok. Hal böyle olunca da ister istemez örnek noktasında sıkıntılar yaşayabiliriz. Ve bu örneklik bizim inanç değerlerimizle alakalı bir durum yok. Çünkü tarihte bunun çok çok güzel örnekleri var. Şu anda problem olan şey bizim inandığımız gibi yaşayamamamız, inandığımız gibi yaşadığımız hayatı şekillendiremememizdir. Ama burada çok ciddi bir önemli nokta var ki onu asla gözden kaçırmamamız gerekiyor. Osmanlı'nın yıkılışından sonra İslam coğrafyaları, Müslümanların yoğun olduğu bölgeler işgal altına uğradı ve bir müddet sonra işgal sona erdi gibi gözüktü. Çünkü gidenler gittiler, yerlerine kendilerinin sömürecekleri, yönetecekleri, kendi menfaatleri için kullanacakları şahıslar, aileler, ideolojiler bırakarak gittiler. Ve bugün İslam coğrafyaları ister kabul edelim ister etmeyelim halen çok yoğun bir işgal altındadır. Sadece işgal altında olan yer Kudüs değildir. Mekke'de işgal altındadır, Medine'de işgal altındadır, Bağdat'ta işgal altındadır. Bugün İslam coğrafyalarının neresine bakarsanız bakın bu işgal her tarafta devam etmektedir. Hal böyle olunca işgal altında olan bir yerden örnek bir devlet çıkarmak, örnek bir yönetim çıkarmak, örnek bir toplum çıkarmak da mümkün değildir. O halde olması gereken şudur, yani ortada böyle bir tespiti yaptıktan sonra durup halimize ağlayacak bir durumumuz yok. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz adı Yesrib olan bir yere gittikten sonra orayı Medine kıldı, Medineleştirdi. Değişen sadece isim değildi. O Medine'nin her şeyi değişti. Bir kere orada biraz önce söylediğimiz gibi tevhidi hakim kıldı, adaleti hakim kıldı ve meşvereti hakim kıldı. Böylelikle orada bir ideal toplum oluşturdu. İşte o toplum asr-ı saadet toplumuydu. Asr-ı Saadet'ten bugüne kadar 14 asır geçti. Evet, biz 14 asırlık süreç içerisinde çok zorlu günler geçirmişiz. Çok sıkıntılı imtihanlarımız olmuş, halen de olmaya devam ediyor. Ama netice itibariyle ara ara dönemler yaşamış ve bu ara ara dönemlerde ne zaman ki o gün yaşayan insanlar, Müslümanlar asıl kodlarına dönmüşler. Yeniden Medine'yi Medine kılan o temel esaslara dayanarak toplumlarını şekillendirmeye çalışmışlar. Öyle yaptıkları zaman İslam'ın o hakim olmasıyla Müslümanların inançlarına uygun bir yönetimi esas almalarıyla beraber o günkü dünyanın model toplumlarından, devletlerinden birileri olmuşlar. Mesela Asr-ı Saadet'te halifeler dönemi böyle zaten, orada herhangi bir problem yok ama Emeviler en zorlu süreçlerde bir Ömer İbni Abdülaziz dönemi var. Abbasilerin içerisinde ara dönemler var. Endülüs gibi bir tecrübe yaşamış Müslümanlar, Osmanlı'da yaşanmış, bunlar yaşanmış. Dolayısıyla burada olması gereken temel meselenin ne olduğunu iyice anlamamız gerekiyor. Eğer biz inandığımız değerler doğrultusunda bazı şeylerin iyice hakim olmasını istiyorsak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize miras olarak bıraktığı bu esasları iyice anlamak durumundayız. Ve bugün kültürel anlamda, bugün sosyal anlamda, bugün diğer alanlarda, iktisadi alanlarda işgale uğradığımızın bilincinde olmamız lazım. Bu bizim moralimizi bozmamalı, bilakis sorumluluğumuzu arttırmalı ve fert fert İslam şahsiyetlerinin İslam coğrafyalarında çoğalmasını sağlamalıyız.
Eğer İslam şahsiyetleri çoğalırsa, bu şahsiyetlerin oluşturduğu haneler, evler çoğalırsa, o evlerin oluşturduğu toplumlar çoğalırsa o toplumlar ideal manada yönetimlere de sahip olacaklar. O zaman tarihte olduğu gibi yeniden örnek olabilecek toplumlar ve yönetimler çıkarmış olacağız içimizden. İnşallah Cenab-ı Hak bu uğurda gayretimizi ve çabamızı arttırsın da kaybettiğimiz o değerlere yeniden sarılabilelim. Sarıldığımız o değerler de bizi inşallah o özlediğimiz ve hasretini çektiğimiz güzelliklere kavuşturmuş olsun.